Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun içeriği odun toplamacılığı. Yani kütük. Şimdi mevcut olarak size artı eksi yönlerinden bahsedeyim. Kütük toplamacılığı iyi mi kötü mü? Açıkçası bana göre yani tezgahım yoksa yapacağım bir şey. Tezgahım varsa elimi sürmeyeceğim bir şey. Ama yine de yani biraz ceremesi var. Örneğin ağırlığınız yetmiyor. Benim bin yedi yüz ağırlığım var. İşte iksir basıyorum. iki yüz geliyor. bin dokuz yüze çıkıyor. Periden yüz yirmi beş bonusum var. Yine yetmiyor. Yani merkez pazara koymam gerekiyor. E, bineye koymam gerekiyor ki anca bitirebileyim enerjiyi. Eksi yönleri bunlar. Bunlar. Artı yönleri X P bakımından yani e, biraz daha iyi. Çok kötü değil örneğin odunlu toplama. Neyse. Şimdi gelelim e, kar vesaire olayına. Şimdi karakterimizde toplam enerji üç yüz seksen, üç yüz seksen enerjiyle toplama yaptık. E, Kamasilvamız mevcut. E, villa geri dönüş buff'ımız mevcut. T dört kirpimiz mevcut. E, toplamda toplama süremiz elli üç dakika sürdü. elli üç dakikada edindiğimiz bütün malzemeler arkadaşlar bunlar. Şu arkadaşlar bunlar. Bir de ek olarak buradaki kütükler arkadaşlar. Toplamda üç bin sekiz yüz yetmiş beş adet kütük el, yani kütük elde ettik. Bunu tabi işleyebiliyoruz. Farklı şeyler yapabiliyoruz. Yani onların ileride videoları gelecek. Gelire gelecek olursak toplam gelirimiz yüz altmış dört milyon yedi yüz otuz dört K. Yani kötü mü iyi mi size kalmış. Hani yapılabilir. Odun işlersiniz, farklı işlerde kullanırsınız. Örneğin tezgahta kullanırsınız. İşte ne bileyim kerestenin üst versiyonlarını yaparsınız. İşleyip satabilirsiniz. Yine size kalmış. Bu arada toplamı puanımız da bin dört yüz elli kepi. Yani bin dört yüz altmış beş. Buradan da hemen göstereyim. Çünkü göstermediğim nedense inanmıyorlar ama hemen gösterelim buradan da. bin dört yüz altmış beş yani bin dört yüz elli kepini almaktayız. Ee, benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I don't wanna sit here while you fall apart. Even though you told me to get back your heart, I still spin inside your orbit. Yeah. You say that I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay, 'cause I'm floating in your orbit. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck, push me away, you understand. There's nothing left to say. Pull me back, take my hand, call my name, you understand. I wanna stay, 'cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away.
'Cause I don't wanna walk away. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck, push me away. You understand? There's nothing left to say. Pull me back, take my hand, call my name. You understand? I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. I wanna see you, but you fall apart. Even though you tell me to get back your heart, I still spin inside your orbit. You say that I should probably start to walk away. I'm hoping that you stop and make me have to stay, 'cause I'm floating in your orbit. Pull me back, take my hand, call my name. You understand, I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. Yeah, I'm stuck in your space. Just my luck, push me away. You understand? There's nothing left to say. Pull me back, take my hand, call my name. You understand, I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away. Pull me back, take my hand, call my name. You understand, I wanna stay. 'Cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away. 'Cause I don't wanna walk away.
Interstellar night space, no one else sees. In the underground world, living low key.
Mm. Can give you peace here in your mind. And as I, I found no place in the dead of night to come alive. Life is waiting on the other side. Follow me into the underground. Watch the world changing as the sun goes down. Follow me into the underground. Follow me, follow me into the underground. Follow me, follow me into the under.